O mu bu mu? Rıfat'cığım, yani normalde yalnız bireylere kimle romantik yemek yersin falan diye iteklemeler yapıyoruz. Sana kimle paraşütle atlarsın diye soracağız. Haluk Bilginer'le mi atlarsın, Nuri Bilge Ceylan'la mı?
Ya ikisini de el ele tutar her yere atlarım ya <laughs> onlar da. Bu çok zor bir soru. Ya benim gerçekten yani mezun olduğumda hemen tanıştığım, bir yerden kurduğum bağ enteresan. Sanki böyle çocukluğumdan beri tanıyormuş gibi hissedeceğim için Nuri Bilge ile atlarım. Yani Haluk abiyle de atlarım ama Nuri abiyle atlarım.
Anladım canım. Nuri Bilge Ceylan'la atlıyor. Peki Nuri Bilge Ceylan'la mı atlarsın, Hatice Aslan'la mı atlarsın?
Nuri Bilge Ceylan'la atlarım Hatice.
<laughs> Bunu Hatice'ye söyledim galiba.
<laughs> Hatice ile biz Hatice paraşütü falan kopartıp gel daha çok heyecanlanalım deyip çakılabiliriz yani. O yüzden
<laughs> Tamam. Peki Nuri Bilge Ceylan'la mı atlarsın, Mila Kunis'le mi atlarsın?
o aşağıda beklesin ya. Nuri Bilge Ceylan'la atlarım.
Öyle bir şey yok.
Nuri Bilge Ceylan'la atlarım.
<laughs> Gerçekten.
Evet ya. Ya ne yapacağız birbirimize?
Evet, değil mi? Ne yap?
Aa diye bağıra bağıra.
Aynen ya. Gerekirse ben atlarım Mila Kunis'le.
<laughs>
Yazık. Nuri Bilge Ceylan'la mı atlarsın, Serenay Sarıkaya'yla mı atlarsın?
Ya Serenay'la atlarım ya.
<laughs> Serenay'la atlarım.
<laughs> Serenay'la atlarım. Eğlenceli olur. Aa diye falan. Biri birine korkma, biri birine korkma diyerek ineriz aşağıya bence.
Aynen. Yani Nuri Bilge hayatımızdan çıktı.
Zaten Nuri abi aşağı bir yerde sıkılır zaten. Hani oğlum hani bırak da tek tek uçalım der. O yüzden ne orada Serenay girer devreye.
Aynen. Öyle değil.
<laughs>
Olay öyle işlemiyor.
Okey.
Yani hani en başında, yani son kimde karar kıldıysan onunla atlayacaksın. Yani Serenay.
Tamam Serenay'la devam ederiz ya. Aynen.
Serenay Sarıkaya ile atlıyor. Serenay Sarıkaya ile mi atlarsın, Metin Akdülger'le mi atlarsın?
Ya bak Metin'de de aynı şey olur. Serenay'la devam edelim. Çünkü Metin de abi daha çok heyecan olmasın mı deyip yani anladın mı?
Ha bir şeyler yapabilir, güzel.
Bir hani yükselebilir.
İyi bulmuşsun yolunu sen.
Onunla başka yerlerden atlarız.
Aynen öyle. Ha, o heyecanlanır, bu bilmem ne, tamam.
Aynen. Aynen. Aynen.
Serenay Sarıkaya ile mi atlarsın, Natalie Portman'la mı atlarsın?
Natalie ile atlarım ya. O zamanlar İngilizcem yeteri kadar iyi değildi. Çok konuşamadık. Atladığımda onunla birazcık sohbet etmek isterim.
Ne zamanlar iyi değildi İngilizce?
Biz tanıştık kendisiyle.
Ha.
Tabii ben ilk Üç Maymun'la Cannes'a gittiğimizde jüriydi.
Evet.
Ve ödül alan filmler bir yerde toplanıyordu. Bir resepsiyon yapılıyordu. Oradayken yanında birisiyle gelip konuşmak istedi.
Sen de s**t mi dedin?
Ya
İngilizcem yok.
<laughs> yani hani vardı, yok değildi ama <laughs> çok enteresan bir şey yaşadık bu arada.
Türkçe biliyor musun? Yok. Çekil.
Ben arada Cannes'dan Türkiye'ye döndüm ve Hatırla Sevgili diye bir dizide oynuyordum. Benim işkence sahnesi vardı. Kafamı, saçımı kazıdılar.
Evet.
Ben saçım kazınmış şekilde tekrar Cannes'a gittim ve Cannes'da böyle şey işte festival çadırları var her ülkenin katılan.
Evet.
Çadıra girerken sen kimsin deyip beni almamaya Gibi bir durum oldu. Tanımadılar. Ya böyle böyle derken girdim. Festival bitti ve gelip yanıma çok tebrik ederim filmde işte vesaire vesaire bir şeyler diyordu. Aa, teşekkür ederim falan. Dedi ki nereden tanıdınız? Yani dedi filmde izledik ya dedi. Ona çok şaşırmış. Hani saçım kel tanımaz diye düşündüm. Üç maymun filmde izledik falan demişti. Böyle kısa bir sohbet olmuştu. Ben de zaten çok çekingen, ilk yurt dışı deneyimim vesaire konuşamamıştım. Paraşütle atlarken biraz sohbet edebiliriz.
Aynen. Çok güzel bağladın.
Hatırladın beni derim. İnene kadar hatırlatırım kendimi.
Aynen. Değil mi? Ne haber?
Aynen.
Ne haber?
<laughs> Ne yaptın?
Değil mi? Falan der.
<laughs> Tabii tabii.
Peki ben de bu arada paraşütle atladım az önce. Gördün mü? Şu hareketle.
<laughs> Gördüm.
Yarım aklım.
Yarım atla.
Peki Natalie Portman'la mı atlarsın, Salih Bademci ile mi atlarsın?
<laughs> Natalie Portman'la atlarım.
Tabii canım, şu Salih'e sorsan Salih de der ki Natalie Portman.
Şimdi ya Salih de benle atlamaz yani. Aynen.
<laughs> Yok, Salih'e atlar mısın diye sormayacağım.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Salih yüksek hiperaktif. Onunla nasıl atlayayım ben?
Yok zaten Salih'le uçağa binsen kendine atma ihtimalin var.
Yani aynen. Salih'le uçağa binsem ben atlarım.
Salih aynen evet.
Aynen öyle bir şey olur.
Peki Natalie Portman'la mı atlarsın, Hakan Kurtaş'la mı? Hakan bir adımla yere değebilir zaten bundan.
Hakan'la atlarım ya. Hakan ben yere değmeden beni kucaklar. Tabii. Yani Hakan dünyanın en masum ve yani bu kadar büyük ve güçlü bir insanın bu kadar masum olduğu örneğinin masum baksana böyle yani hani bana bir şey olmasın diye kendini atar yerlere, beni tutar yani bir şekilde.
Masum derken? Canım benim.
Canım benim. Hakan'la devam ederim ya.
Hakan'la. Peki Hakan Kurtaş'la mı atlarsın, Charlize Theron'la mı? <laughs> O kadar uzun bakma, o kadar uzun bakma.
Yani Hakan, Charlize Theron'la atlarım ya.
Eşin burada, hızlı cevap ver.
Yani hani değişik bir de çok sevdiğim, enerjisini çok merak ettiğim birisi.
Aynen.
Charlie, Charlie, Charlie anlat, bana dertlerini anlatma. Bana <laughs> pozitif şeyleri anlat. Evet, Charlize Theron'la.
<laughs> Peki Charlize Theron'la mı atlarsın, Barış Gönenen'le mi atlarsın?
Barış'ım benim ya. Barış da hiç paraşütle düşünemedim ya bizi.
Aynen.
Yani Charlize'le devam edelim.
Tabii tabii, Charlize'le devam.
Barış'ım.
Charlize Theron'la mı atlarsın, Jodie Comer'le mi atlarsın?
Jodie ile atlarım ya.
Niye lan?
Ya çok enteresan bir şeyi var. Hani bir enerjisi, oyunculuk enerjisi çok çok teatral gibi ama hiç değil, ikna ediyor.
Enerjisi var.
Enteresan bir şey. Hatta itici geldi ilk başta ne yapıyor diye. Sonra ikna olduğum yer çok ilgimi çekti. Ne yapıyorsun sen diye atlarım.
Aynen. Müthiş bir fikir.
Atlarım, evet.
Peki Judy Hanım'la mı atlarsın, Berk Hakman'la mı atlarsın?
Ya benim kardeşim benim ya. <laughs> Berk ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın? Ben de niye atlıyorsun der, devam. Jodie ile atlarım.
Jodie. Jodie ile mi atlarsın, Caner Özyurtlu'yla mı atlarsın?
Caner'le atlamam ya.
Caner, zaten Caner'i atlamaya ikna edemeyebiliriz.
<laughs> Yani Caner benle zaten hiç atlamaz. Ben Judy ile devam ederim <laughs> Caner'cim.
Jodie ile devam ediyoruz. Jodie ile mi atlarsın, Scarlett Johansson'la mı atlarsın?
Scarlett'le atlarım.
<laughs> Neden?
Ya çok beğeniyorum yani hani oyunculuk anlamında da çok benim çok enteresan buluyorum.
Aynen.
Ya bu hani çok ilginç biri olduğunu düşünüyorum.
Vallahi Scarlett Hanım'ın da en kötü fotoğrafını koymuş. Ben de öyle düşünüyorum.
Ve o yüzden atladıktan sonra bir daha falan diyebilirim hani. Bir kere daha atlayabilir miyiz diyebilirim.
Bu bana yetmedi diyor.
Aynen bu bana yetmedi diyebilirim.
Harika. Peki Scarlett'le mi atlarsın, Zoe Kravitz'le mi atlarsın?
Scarlett'le atlarım ya.
Aynen. Zoe ile ben atlarım.
Yani Zoe'yle sen atla.
<laughs> Aynen.
Yani sanki hani paraşütte bile trip atabilirmiş gibi bir his veriyor bana.
Ha. Kanka bana trip atsın.
Okey sen o zaman sen atla. Ben no.
<laughs> Ben bekarım, bana ne?
Scarlett'le atlarım. Biz bir de daha yaşımız da yakın Scarlett'te.
Bana trip atılır.
Daha anlarız birbirimizi.
Efendim Scarlett mi yoksa Gwen Stefani mi?
Yani ben Stefani ile atlarım.
Senin bu tutarlı tavrın bak hepimizi etkiledi.
<laughs>
Gwen Stefani neden?
Don't speak derim. Aşağıya kadar ineriz. <laughs> Ya o yani benim neredeyse çocukluğum vesaire falan yani hani şey falan hissediyorum gördüğümde bu gerçek mi ya diye. Hani şey de değil bu arada sadece güzel vesaire falan diye. İnanın benim hayatımda o dönemler için özellikle yani böyle hani cool kelimesinin bir karşılığı varsa ben onunla böyle şey oldum. Aa, bu nasıl bir insan diye böyle çok beni şaşırtan birisiydi. İlk böyle televizyonda vesaire izlediğimde konser vesaire.
Anladım. Evet, enteresan bir hanımdı zaten.
Evet.
Gwen Stefani ile devam ediyoruz.
Evet.
Gwen Stefani ile mi atlarsın, Esra Gülmen'le mi atlarsın?
Ama bu ne biçim soru ya?
İşte böyle soru. Belki de hayatını kurtarıyorum, ne bileyim.
Yani Esra'yla atlarım tabii. Yani paraşütle atlayacaksak zaten o heyecanı beraber bir yaşayalım. Benim yaşadığım her şeyi o da yaşasın isterim. <laughs> O yüzden Esra'yla atlarım.
Tamam, o zaman Esra Gülmen'le atlıyor. <laughs> İnanılır gibi değil.